Evet, Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin Asa-yı Musa isimli kitabından 8. meselenin bir hulasasının bir kısmını okumaya başlıyoruz. Cehenneme dair beyanatı Kur'aniye. Kur'an'ın anlatımları o kadar vazıh ve zahirdir ki, o kadar açık ve görünürdür ki başka izahata ihtiyaç bırakmamış. Yalnız bir iki zayıf şüpheyi izale edecek, ortadan kaldıracak iki üç nükteyi tafsilini, açıklamasını Risale-i Nur'a havale edip gayet kısa bir hulasasını, gayet kısa bir özetini beyan edeceğiz. Birinci nükte. Cehennem fikri geçmiş iman meyvelerinin lezzetlerini korkusuyla kaçırmıyor. Çünkü hadsiz rahmet-i Rabbaniye, sınırsız Rabbani rahmet o korkan adama der, bana gel, tevbe kapısıyla gir. Ta cehennemin vücudu, cehennemin varlığı değil korkutmak, belki sana cennetin lezzetlerini tam bildirsin ve senin ve hukuklarına tecavüz edilen ve senin ve haklarına tecavüz edilen hadsiz mahlukatın, sınırsız sayıda mahlukların intikamlarını alsın, sizi keyiflendirsin. Eğer sen dalalette, sapkınlıkta boğulup çıkamıyorsan, yine cehennemin vücudu, yine cehennemin varlığı 1000 derece idam-ı ebediden, ebedi idamdan hayırlıdır ve kafirlere de bir nevi merhamettir. Çünkü insan, hatta yavrulu hayvanat dahi akrabasının ve evladının ve ahbabının lezzetleriyle ve saadetleriyle, lezzetleriyle ve mutluluklarıyla lezzetlenir. Bir cihette mes'ud olur, bir cihette mutlu olur. Şu halde sen ey mülhid, ey inkarcı kişi, dalaletin itibariyle, sapkınlığın itibariyle ya idam-ı ebedi ile, ya ebedi idam ile ademe, yokluğa düşeceksin veya cehenneme gireceksin. Şerri mahz olan adem ise, şerrin kendisi olan yokluk ise, senin bütün sevdiklerin ve saadetleriyle memnun ve mutluluklarıyla memnun ve bir derece mes'ud olduğun ve bir derece mutlu olduğun umum akraba, tüm akraba ve asıl ve neslin seninle beraber idam olmasından binler derece cehennemden ziyade senin ruhunu ve kalbini ve mahiyeti insaniyeni ve insani mahiyetini yandırır. Çünkü cehennem olmazsa cennet de olmaz. Her şey senin küfrün ile ademe düşer. Her şey senin inkarın ile yokluğa düşer. Eğer sen cehenneme girsen, vücut dairesinde kalsan, Varlık dairesinde kalsan, senin sevdiklerin ve akrabaların ya cennette mesut, ya cennette mutlu veya vücut dairelerinde veya varlık dairelerinde bir cihette merhametlere mazhar olurlar. Demek herhalde cehennemin vücuduna taraftar olmak, cehennemin var olmasına taraftar olmak sana lazımdır. Cehennem aleyhinde bulunmak ademe, yokluğa taraftar olmaktır ki hadsiz dostlarının, sınırsız dostlarının saadetlerinin, sınırsız dostlarının mutluluklarının hiç olmasına taraftarlıktır. Evet, cehennem ise hayrı mahz olan, hayrın kendisi olan daire-i vücudun, varlık dairesinin hakimi Zülcelal'inin, celal sahibi hakiminin hakimane ve adilane, hikmetli ve adil bir vaziyetteki bir hapishane vazifesini gören dehşetli ve celalli bir mevcud ülkesidir. Hapishane vazifesini de görmekle beraber başka pek çok vazifeleri var ve pek çok hikmetleri ve alem-i bekaya ait ve ebedilik alemine ait hizmetleri var. Ve zebani gibi, cehennem melekleri gibi pek çok zihayatın, pek çok canlıların celaldarane, celalli bir vaziyetteki meskenleridir. İkinci nükte, cehennemin vücudu ve şiddetli azabı. Cehennemin var olması ve şiddetli azabı, hadsiz rahmete, sınırsız rahmete ve hakiki adalete ve israfsız mizanlı hikmete ve israfsız ölçülü hikmete zıddiyeti, zıtlığı yoktur. Belki rahmet ve adalet ve hikmet onun vücudunu isterler. Çünkü nasıl bin masumların hukukunu çiğneyen bir zalimi cezalandırmak ve 100 mazlum hayvanları parçalayan bir canavarı öldürmek, adalet içinde mazlumlara bin rahmettir ve o zalimi affetmek ve canavarı serbest bırakmak bir tek yolsuz merhamete mukabil, bir tek yolsuz merhamete karşılık yüzler biçarelere, yüzler çaresiz varlıklara, yüzler merhametsizliktir. Aynen öyle de cehennem hapsine girenlerden olan kafir mutlak, mutlak kafir ve inkarcı, küfrüyle, inkarıyla hem esma-i ilahiyenin hukukuna, hem ilahi isimlerin haklarına inkar ile tecavüz, hem o esmaya şehadet eden, hem o isimlere şahitlik eden mevcudatın şehadetlerini, hem o isimlere şahitlik eden varlıkların şahitliklerini tekzib ile, yalanlama ile hukuklarına tecavüz ve mahlukatın o esmaya karşı, ve mahlukların o isimlere karşı tesbihkârane, tesbih eder şekildeki yüksek vazifelerini inkar etmekle hukuklarına tecavüz, haklarına tecavüz ve kainatın gaye-i hilkati ve kainatın yaratılış gayesi ve bir sebebi vücudu ve bekası olan ve varlığının ve devamının bir sebebi olan tezahür-ü rububiyet-i ilahiyeye karşı, Cenab-ı Hakk'ın Rabliğinin ve ilahlığının görünmesine karşı ubudiyetlerle mukabelelerini, ibadetler ile karşılık vermelerini ve aynedarlıklarını ve ayna tutma vazifelerini tekzib ile, yalanlama ile, hukukuna bir nevi tecavüz ettiği haysiyetiyle öyle azim bir cinayet, öyle büyük bir cinayet, bir zulümdür ki affa kabiliyeti kalmaz. İnnallâhe lâ yagfiru en yuşrake bih. Yani muhakkak ki Allah kendisine ortak koşulmasını asla affetmez ayetinin tehdidine müstahak olur. Onu cehenneme atmamak bir yersiz merhamete mukabil, bir yersiz merhamete karşılık hukuklarına taarruz edilen, haklarına saldırıda bulunulan hadsiz davacılara, sınırsız sayıda davacılara hadsiz merhametsizlikler olur. Sınırsız sayıda davacılara sınırsız merhametsizlikler olur. İşte o davacılar cehennemin vücudunu, cehennemin varlığını istedikleri gibi İzzeti Celal, Cenab-ı Hakk'ın celalinin haysiyeti ve azameti kemal dahi ve Cenab-ı Hakk'ın mükemmelliğinin yüceliği dahi kat'i isterler. Kesin olarak isterler. Evet, nasıl bir serseri asi ve raiyete tecavüz eden bir adam ve halka tecavüz eden bir adam oranın izzetli hakimine, oranın şerefli ve haysiyetli hakimine dese, beni hapse atamazsın ve yapamazsın diye izzetine dokunsa, elbette o şehirde hapis olmasa da o edepsiz için bir hapis yapacak, onu içine atacak. Aynen öyle de kafiri mutlak, mutlak inkarcı küfrüyle, inkarıyla izzeti celaline, Cenab-ı Hakk'ın celalinin izzet ve şerefine şiddetle dokunuyor ve azameti kudretine ve kudretinin yüceliğine inkar ile dokunduruyor ve kemali rububiyetine ve Rabliğinin, ilahlığının mükemmelliğine tecavüzü ile ilişiyor. Elbette cehennemin pek çok vazifeler için pek çok esbab-ı mucibesi, pek çok gerekli sebepleri ve vücudunun ve var olmasının hikmetleri olmasa da öyle kafirler için bir cehennemi halk etmek, öyle kafirler için bir cehennemi yaratmak ve onları içine atmak o izzet ve celalin şe'nidir.
O şeref ve haysiyetin ve celalin gereğidir. Hem mahiyeti küfür dahi, inkarın mahiyeti dahi cehennemi bildirir. Evet, nasıl ki imanın mahiyeti eğer tecessüm etse, bir cisme ve şekle bürünse, lezzetleriyle bir cenneti hususiye, özel bir cennet şekline girebilir ve cennetten bu noktadan gizli haber verir. Aynen öyle de Risale-i Nur'da delilleriyle ispat ve baştaki meselelerde dahi işaret edilmiş ki küfrün, inkarın ve bilhassa küfrü mutlakın ve özellikle mutlak inkarın ve nifakın ve münafıklığın ve irtidadın ve dinden dönmenin öyle karanlıklı ve dehşetli elemleri, öyle karanlıklı ve dehşetli acıları ve manevi azapları var. Eğer tecessüm etse, eğer bir cisme ve şekle bürünse, o mürted adama, o dinden çıkmış adama bir hususi cehennem olur. Ona has bir cehennem olur ve büyük cehennemden bu cihette gizli haber verir. Ve bu fidanlık dünya mezrasındaki, bu fidanlık dünya tarlasındaki hakikatçikler ahirette sünbüller vermesi noktasından bu zehirli çekirdek o zakkum ağacına işaret eder. Ben onun bir mayesiyim, bir mayasıyım der ve beni kalbinde taşıyan bedbaht için o zakkum ağacının bir hususi numunesi, o zakkum ağacının bir özel numunesi benim meyvem olur. Madem küfür, inkar hadsiz hukuka, sınırsız sayıda haklara bir tecavüzdür, elbette hadsiz bir cinayettir. Sınırsız bir cinayettir. Öyleyse hadsiz bir azaba müstahak eder. Sınırsız bir azabı hak ettirir. Madem bir dakika katil, bir dakika öldürmek, 15 sene cezada, 8 milyona yakın dakikada hapis azabını çekmesini adalet-i beşeriye, insanın adaleti kabul edip maslahata, menfaate ve hukuku âmmeye ve halkın hukukuna muvafık görür. Halkın hukukuna uygun görür. Elbette bir küfür bin katil kadar, bir inkar bin öldürmek kadar olması cihetiyle bir dakika küfrü mutlak, bir dakika mutlak inkar, 8 milyara yakın dakikalarda azap çekmesi o kanunu adalete, o adalet kanununa muvafık geliyor, uygun geliyor. Bir sene ömrünü o küfürde geçiren 2 trilyon 880 milyara yakın dakikada azaba müstahak, azabı hak etmiş ve halidine fiha ebeda, yani onda ebedi kalacaklardır sırrına mazhar olur. Yine burada kalalım. Sonraki videolarda inşallah başka konularla ilgili yerleri okuyacağız.